Herkese selamlar. Dün Amerika'dan gelen haberle beraber piyasalarda güzel yükselişler yaşandı. Umarım bu haberi yakalayıp yükselişten faydalanabilmişsinizdir. Peki bu haber neydi? Hemen hızlıca bundan bahsetmek istiyorum videonun başında. Videoya başlamadan önce de like atarsanız tabii ki çok mutlu olurum. Dün A B D mahkemesi Bitcoin E T F'ine yol açan kararıyla piyasada yükselişe neden oldu başlıklı haberimizde biz bunu Ninja News'te detaylı bir şekilde editör arkadaşlarımız hazırladı. Gene haberin detaylarını buradan okuyabilirsiniz. Kabaca üzerinden bir bahsedeceğim. Geçtiğimiz yıl Haziran ayında Grayscale Bitcoin E T F için başvuruda bulunmuştu. S E C bunu reddetmişti. Sonrasında Grayscale gitti, reddetme gerekçesine e, itirazda bulundu ve dün mahkemeden bununla alakalı bir gelişme geldi. Hani Bitcoin E T F'i onaylanmış değil. Sadece S E C'in yetersiz belge gerekçesiyle reddetmesini Grayscale itirazda bulunmuştu. Ondan dolayı da şu anlık hani dünkü gelen e, açıklamada tekrardan bu E T F başvurusu değerlendirilecek şeklinde yorumlayabiliriz. Piyasalar bunu gayet pozitif bir şekilde fiyatladı. Fakat benim burada dikkat çekmek istediğim nokta, hani bir önceki videoda da bu benim destek dirençleri hatırlıyor olacaksınızdır diye düşünüyorum. Bitcoin yirmi sekiz bin dolar direncinden red yemiş durumda. Bu noktada böyle önemli direnç seviyelerinin kazanılması için açıkçası ben daha önemli haber akışları bekliyorum. Çünkü zaten piyasada inanılmaz bir hacimsizlik var. Buradaki direnci kırdıracak, yükselişi devam ettirecek haber akışı ne olabilir dediğimizde de bu hafta açıklanması beklenen E T F başvuru kararları var. Bunu dünkü videosunda Kemal detaylı bir şekilde anlatmıştı. Hani videoyu izlemeyenler varsa Kemal'in videosuna göz atıp bilgi sahibi olabilir. Fakat olur da tekrardan bir ertelenme yaşanırsa açıkçası ben buradaki direncin kazanılabileceğini düşünmüyorum. Ha, ekstra işte bu E T F'ler dışında ekstra pozitif bir haber gelmezse teknik olarak baktığımızda fiyat önemli bir destek seviyesini kaybetmişti ve hacimli bir şekilde kaybetmişti. Dünkü gelen pozitif haberle beraber de buradaki bulunduğu range'i hacimli bir şekilde kırarak yirmi sekiz bin yüz, yirmi sekiz bin işte üç yüz dolar direncine bir retest vermiş durumda. Hani baktığımızda fiyat şu an için retestini vermiş, geri çekilme yaşadığı görülüyor. Fiyat yirmi yedi bin üç yüz dolar seviyelerindeyken dün Twitter hesabımdan bununla alakalı bir paylaşımda bulunmuştum. Elimden geldiğince hani ya en azından ben longumu bu seviyede kapattım. Çünkü önemli bir direnç olduğunu düşündüm. Bundan dolayı da e, pozisyonu olanlar en azından e, nerede kar almaları gerektiğini düşünen arkadaşlar için Dün bir tweet paylaşmıştım ki direnç bölgesi olarak da güzel çalıştı. yüzde üçlük bir tepki aldı. Haber gerçekten önemli olduğu için normalde ben burayı hayatta affetmeyip shortlardım. Haber önemli olduğu için peşine ekstra bir olumlu haber gelebilir diye düşündüğüm için short pozisyon açıp riske girmedim ekstra. Short pozisyon almış olsaydım da gene onu da sizlerle paylaşırdım. Şimdi bu noktada çok fazla da lafı uzatmadan hemen hızlıca beklentilerimi paylaşmaya çalışayım. Hani genellikle bu sadece Bitcoin değil, diğer benim gözlemlediğim grafiklerde de aynı şekilde. Hatta hatırlayacaksınız iki önceki videoda O P grafiğinde hani fiyatın önemli bir direnç bölgesinde olduğunu ve bu bölgeyi kazanacaksa da biraz likidite toplaması gerektiğinden bahsetmeye çalışmıştım. Hatta bunun işte önceki videolarda hatırlayanlar olacaktır. Benzer bir yapı Sol'de de mevcuttu ki bu aynı şekilde Bitcoin otuz bir bin dolar direncindeyken falan gene Bitcoin içinde benzer şeyleri düşünmüştüm. Bu neydi? Fiyat genellikle böyle önemli bir direnç bölgesindeyken, e, kritik bir direnç bölgesindeyken bu alanı kazanamıyorsa eğer ve tepki alıyorsa genellikle son dibini temizlemeye geliyor. Şu şekilde örneklendirmeye çalışayım. Hani çok da e, kafanızda soru işareti bırakmadan. Hani şurası bizim Bitcoin için önemli bir direnç bölgemizdi. Fiyat bu bölgeden geldi, test etti ve test ettikten sonra bir süre fiyat yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz bin dolar aralığında gidip geldikten sonra yükselişi başlattığı likiditeyi buradaki diplerin likiditesini temizledikten sonra öyle bir dönüş verdi. O şekilde bir yükseliş gerçekleştirdi. Gene beklentim aynı şekilde. Fiyat eğer ki haber akışından bağımsız söylüyorum bunu. Teknik görünüme baktığımızda geçmişte çünkü bu tarz benzer yapılarda belirttiğim şekilde fiyat hareketleri ben gözlemledim. Bunu da sizlere aktarıyorum. Fiyat pozitif bir haber gelip de buraya direnci kazanamazsa benim beklentim buradaki dibin altına bir sarkma gerçekleştirip öyle bir dönüş vermesi yönünde bir beklentim var. Bunu zaten geçtiğimiz videoda ben e, total market cap grafiğinde de gene aşağı yukarı aynı şekilde belirtmeye çalışmıştım. Neydi? Fiyatın tekrardan işte buradaki dibinin altına bir sarkma gerçekleştirip işte dokuz yüz otuz üç milyon dolar seviyelerinden yukarı yönlü bir tepki almasını beklediğimi belirtmiştim. Neden? Yükseliş trendi devam etse de yeni bir high noktası, yeni bir tepe yapamamıştı total market cap. E, bu yüzden de bu beklentimi geçtiğimiz videoda sizlere aktarmıştım. U S D T dominans grafiğine baktığımızda ise U S D T dominans grafiği de bu dünkü Bitcoin'deki yaşanan düşüşle beraber daha önce bizim konuştuğumuz, takip ettiğimiz yedi elli dokuz yedi elli üç desteğine bir retest vermiş gözüküyor. Buradan aldığı tepkiyle beraber U S D T dominans grafiği de tekrardan yukarı yönlü hareketine başlayabilir. Bu noktada yapılması gereken şey bana göre öncelikli olarak haber akışını yakından takip etmek olacaktır. Bu hafta işte ayın ikisine kadardı yanlış hatırlamıyorsam. Ayın ikisine kadar açıklanması beklenen Bitcoin E T F haberlerinden pozitif bir haber gelmezse eğer tekrardan Bitcoin kendi kaderine göre hareket edecektir. Zaten piyasa aşırı hacimsiz. Dün yanlış hatırlamıyorsam bu gelen, e, haberle beraber güzel bir yükseliş yaşandıktan sonra Çok ciddi miktarda Ethereum borsalara aktarılmıştı. Dün gece de Bitcoin aktarıldığı gözlemlendi on-chain tarafında. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Pozisyona giren arkadaşlar olduysa mutlaka kar alarak pozisyonlarını takip edebilir. Ben en azından dediğim gibi fiyat direnç bölgesine geldiğinde haberle beraber Bitcoin longlamıştım. Onu kapattım. Bitcoin dirence gelmeden de iki gün önce Render'da bir long pozisyon almıştım. Bunu da neden aldığımı hemen hızlıca bahsedeyim. Fiyat hani buradaki yapısını yukarı yönlü kırdıktan sonra yeni bir high yapmış ve buradaki işte order block seviyesine herhangi bir retest vermemişti. Ben bu noktada bir otuz yedilerden bir long pozisyon aldım. İşte bu bölgenin altında stop olacak şekilde de Discord'da paylaştım. Fiyat buradan güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Hani Render'dan da yüzde altı civarında bir kar almış olduk Discord'daki arkadaşlarla beraber. Şu an için kripto tarafında açık herhangi bir pozisyonum yok. Daha kısa zaman diliminde de Bitcoin'de şundan bahsedeyim. Eğer ki fiyat hani on beş dakikalık bir zaman dilimi bu. Çok scalp bir işlem olur. Genellikle videolarda on beş dakikalık zaman dilimine inmek istemiyorum. Çünkü ben bahsedip video işte editlenip kanala yüklenene kadar hareket çoktan gerçekleşebiliyor. Şu an baktığım zaman direnç bölgesi üzerine fiyat tutunmuş durumda. Şimdi on beş dakikalık zaman diliminde inceliyorum. Çünkü saatlik veya dört saatlikte net bir yapı şu an için fiyata dahil olmak için bir emare bulamıyoruz. O yüzden daha kısa zaman dilimine indiğimizde yirmi yedi bin iki yüz yirmi seviyelerinde fiyat likidite bırakmış durumda. Bu noktada şuna dikkat etmek lazım. Fiyat gelir de bu bölgenin altında bir fitil atıp üzerinde kapanış yaparsa scalp bir long pozisyon düşünülebilir. İşte nereye kadar tekrardan işte bu bölgenin yirmi sekiz bin yüz yirmi sekiz bin iki yüz dolar seviyelerine kadar bir long pozisyon düşünülebilir. Fakat gene on beş dakikalıkta incelediğimizde ilk direnç bölgesi olarak yirmi yedi bin sekiz yüz seviyeleri Bitcoin'in tepki almasını bekleyeceğim seviye olur. O yüzden bunu da bu şekilde paylaşmış olayım. Yani bu video yüklendiğinde artık hareket gerçekleşmiş olursa eğer bir sonraki yapılarda da bunu mutlaka göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Hemen Ethereum'la hızlıca devam edelim. yirmi iki Kasım'dan beri devam ettirdi. Yükseliş trendini işte son Bitcoin'in sert düşüşüyle beraber kaybetmişti ve yatayda da önemli bir destek seviyesini kaybetti. Şu an için Ethereum'da bin yedi yüz altmış üç bin yedi yüz altmış beş seviyeleri ilk önemli direnç bölgesi olacaktır yatay seviyede. Fiyat bu bölgeyi kazanamadıkça açıkçası ben Ethereum'da tekrardan Bitcoin'de bahsettiğim gibi daha derin bir geri çekilme beklerim. Hatta bir önceki videoda şunu da tekrardan altını çizerek belirtmeye çalışayım. Bir önceki videoda arkadaşımız veya abimiz, kardeşimiz videonun altına şey yazmış. Ethereum'da bin dolar hedef mi olur diye. Bunu ben şundan dolayı belirttim. Geçtiğimiz hafta, yani o videoyu çektiğimiz hafta, haftadaki market dinamikleri maalesef pek olumlu değildi. Herhangi bir olumlu haber akışı da yoktu. Bu düşüş eğer devam etseydi veya işte negatif haber akışı devam etseydi, hani Ethereum zaten bin beş yüz dolar seviyesini test etmiş. Bitcoin'de eğer yirmi beş bin dolar desteğini kaybetseydi hani Ethereum'un ilk test edeceği seviye bin üç yüz altmış seviyesi olurdu. Fakat bir önceki videoyu ben özellikle zaten spot trade edenler veya spotta, e, ne hangi seviyelerden alım yapalım diye soran arkadaşlar için biraz da çekmek istedim. Hani Ethereum'da gelir gelmez orası ayrı bir konu. Fakat alım yapılacak En önemli destek seviyeleri bana göre mutlaka kaçırılmaması gereken bin üç yüz elli altı seviyesi önemli bir destek bölgesidir. Bu bölge kaybedilirse ikinci kademe alım yapılacak seviye bin yüz bin dolar seviyeleri olacaktır. Bunu tekrardan gene söyleyeyim. Hani markette dinamikler çok hızlı değişebiliyor. Bu video kanalı yüklenene kadar bile örnek veriyorum X borsa ile alakalı negatif bir haber akışı gelir. Bir bakmışız soluğu işte bin dolarda değil sekiz yüz dolarda almışız. Bunu çünkü daha önce geçmişte çok fazla yaşadık. O yüzden asla gelmez, mümkün değil orası diye beklentiye girmiyorum. Fiyat bu bölgelere gelirse buralar, hani ben genellikle yüzde doksan beş marjin yapan bir trader'ım. Bu bölgelere gelirse ben bile bu seviyelerden kaçırmayıp spot Ethereum almayı düşünüyorum şeklinde düşüncemi aktarmaya çalışmıştım. Bazen böyle ütopik hedefler verince tepki alabiliyoruz. Bunu da bu şekilde açıklamak istedim. Saatlik zaman dilimi içerisinde incelediğimizde de Ethereum'u ilk destek seviyesi bin yedi yüz dolar bölgesi olacaktır. Bu bölgede kaybedilirse marjinde takip eden arkadaşlar için, hatta bu bölgeden ben de değerlendirmeyi düşünüyorum. bin altı yüz altmış seviyelerinden bir long pozisyon almayı düşüneceğim Ethereum tarafında. Bunu da hızlıca bu şekilde bahsetmiş olayım. I N J, I N J dün genel olarak altcoin'lerde en çok yükselen coin'lerden bir tanesi oldu. yüzde on dört buçuk yüzde on beş civarında bir yükseliş gerçekleştirdi. Bir önceki videoda I N J'nin yapısının gerçekten çok güzel olduğunu ve işte beş kırk seviyesine gelebileceğini düşündüğümü belirtmiştim. Gelirse gene I N J'de de, hatta burada alarmım var. Mutlaka ama mutlaka I N J'den de bir miktar almayı düşünüyorum. Tekrardan altını çizeyim. Hani önceki videoyu izlemeyen arkadaşlar varsa. I N J dünkü yükselişte hani yedi altmış iki seviyesine bir retest verdi ve düşüşünü devam ettiriyor şu an için. Daha yakın saatlik zaman diliminde baktığımızda ise ilk ara destek bölgesi olarak takip edebileceğimiz bir seviyede yedi nokta sıfır yetmiş beş seviyesi I N J'deki ilk şu anki güncel destek bölgesidir. Bu alan kaybedilirse altı yetmiş yedi seviyelerine kadar düzeltme görülebilir. Bu seviye kaybedilir. Alt destek bölgesi olan altı yetmiş yedi, altı yetmiş sekiz seviyelerine gelirse I N J'de de scalp bir long pozisyon almayı düşünüyorum. Tabii ki bu benim dediğim beş kırk seviyesi artık uzun vadede tutmayı düşüneceğim bölge. Hani buraya gelene kadar daha kaç gün geçer, kaç ay geçer orayı bilemeyiz ama dediğim gibi bir önceki videoda da altını çizerek belirtmeye çalışmıştım. Buralar önemli seviyeler, mutlaka alarm atıp geldiğinde bu bölgelerden bir kademe spot yatırım yapan arkadaşlar için alım bölgesi olduğunu düşünüyorum. Bunu da bu şekilde belirtmiş, tekrardan hatırlatmış olayım. Doge veya Doge artık hangisini söylüyorsanız. Dün Doge ile alakalı da fiyat altmış üç seviyelerindeydi. Yanlış hatırlamıyorsam bir haber geldi. Bu haber neydi? İşte X yani Twitter'dan kripto para hamlesi, Dogecoin entegrasyonu mu geliyor? Bunu da detaylı bir şekilde inceledik. Bu haberi de gene ninja news nokta i o üzerinden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bu hafta gerçekleşen haberleri bildiğiniz gibi Umut pazar günleri detaylı bir şekilde zaten videosunu çekiyor, yorumluyor gayet güzel bir şekilde. O yüzden hani onların da e, alanına kaymadan özet bir şekilde bahsedeyim. Hani bildiğiniz gibi fiyat e, şuralarda falandı yanlış hatırlamıyorsam. Eğer fiyat şu bölgelerdeyken bu söylenti başlamıştı. İşte bu söylenti neydi? Eski adıyla Twitter kripto ile ödeme almaya başlayacak. Bu da işte Dogecoin olacak gibi söylentiler başlamıştı. Bu söylentilerde ben çok fazla long biriktiğini ve bir düzeltme gelebileceğini belirtmiştim videolarda. İlk benim takip ettiğim seviye altmış beş bölgesiydi. Buradan bir tepki alsa da Doge da gene marketin düzeltmesinden nasibini alan coinlerden bir tanesi olmuştu. Dün gelen haberde Twitter'ın yani X'in kripto para cüzdanı hizmeti sunabilmek için lisans aldı. Bu haber ilk geldiğinde fiyatlamamıştı. Bir tepki almadı. Hatta ben de şaşırmıştım. Hani gayet pozitif bir haberdi. Niye fiyatlamıyor diye. Sonrasında A B D tarafından gelen mahkeme haberiyle beraber de ciddi yükselen coinlerden bir tanesi oldu. yüzde dokuz buçuk civarında bir yükseliş gerçekleştirdi. Hani bu altmış beş bölgesi benim takip ettiğim ilk destek bölgesiydi bu alanda. Bu seviye kaybedildikten sonra direnç bölgesi olarak çalıştı. Fakat dünkü yükselişte bu bölgeyi breakout mumuyla kazandı. Fakat hani şu an baktığımızda bir geri çekilme yaşıyor. Doge takip eden arkadaşlar varsa sıfır nokta sıfır altmış üç elli, sıfır nokta sıfır altmış üç seviyeleri ilk destek bölgesi olarak tepki almasını beklediğim seviye olacaktır. Doge için daha derin bir düzeltme gelirse de sıfır nokta sıfır elli iki sıfır nokta sıfır kırk dokuz seviyeleri Spot'ta Doge takip eden arkadaşlar için güzel bir alım bölgesi olacaktır. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Ripple videoları sıklıkla izleyen arkadaşlar zaten grafikleri biliyordur. Aynı şekilde takip ettiğim ve hiç dokunmadığım bir grafik sıfır nokta beş bin dört yüz seksen seviyesi şu an için tekrardan direnç bölgesi olarak çalışmış durumda. Fiyat açıkçası bu bölgeyi tekrardan kazanmazsa eğer ben Ripple'da şu an için herhangi bir yükseliş beklemiyorum. İlk önemli direnci olan elli dört seksen seviyesinin kazanılmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Ripple tarafında hani şu şekilde baktığımızda da fiyat gerçekten birçok likidite bırakmış durumda. Hani bu bölgenin likiditesi duruyor. Bu bölgenin e, gene aynı şekilde likiditesi duruyor ve son olarak da hani grafik üzerinde de likidite bölgelerini belirlemiş olalım. Yani likiditeyi hiç bilmeyen arkadaşlar varsa işte e, fiyata bu alanlardan dahil olan yatırımcının stopu genellikle fiyat yükseldikten sonra bu bölgenin altına giriyorlar. Sonrasında fiyat yükselmeye devam ediyor. Bu sefer stopu bir üst bölgeye taşıyor. Bunu hepimiz yapıyoruz. Veya daha basit bir şekilde şöyle anlatayım. Hani biz de bir işleme dahil olduğumuz zaman işte örnek veriyorum şuradan pozisyona dahil olduğumuzda stopu bu bölgenin altına giriyoruz genellikle. İşte bu bölgenin altında bir sarkma gerçekleştirip tekrardan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştiğinde buna likidite temizliği deniyor. Yani stop patlatma. Bu alanda çok fazla stop olduğunu, ciddi manada bir temizlik yapılmadığı için fiyatın önemli olduğunu düşündüğüm beş bin dört yüz seksen direncini kazanabilmesi açıkçası bana göre biraz zor. En azından şuradaki iki bölgenin likiditesini temizlerse kırk dokuz doksan seviyelerinden Ripple'da da bir long pozisyon düşünülebilir. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. AVAX'ta ise E, AVAX'ı hani günlük grafikte incelemiştik bir önceki videoda. Tekrardan şöyle baktığımızda e, bizim yataydaki eski destek şu an için artık önemli bir direnç bölgesi haline gelen on bir nokta yirmi altı seviyesinden red yemiş durumda. AVAX'ta işte yatırım yapmayı düşünen arkadaşlar için tekrardan belirtmiş olayım. dokuz nokta otuz iki seviyesi güzel bir bölge. Bu bölge altına bir sarkma gerçekleştirip tekrardan dokuz otuz iki seviyesi üzerinde günlük kapanışı yaparsa AVAX'ta da alım düşünülebilir. Fakat o bölgede kaybederse AVAX açıkçası görünüm pek hoş olmaz. Daha işte yedi kırk iki seviyelerine kadar geri çekilmeler görülebilir. AVAX'ta hepimizin bildiği gibi geçtiğimiz günlerde çok ciddi bir token unlock gerçekleşti. Fakat fiyata hiç ama hiç etki etmedi. Fiyat sabit durdu. O yüzden bunu da şu an hani konusu geçmişken uyarısını yapayım. Token unlock'lar eskiden evet çok güzel fırsat olabiliyordu. Fakat son dönemde özellikle bu D Y D X'in bir ara çok ciddi bir token unlock'u gerçekleşecekti ve çok ciddi bir short pozisyon açılmıştı D Y D X'te. Sonrasında öyle sert yükselişler gerçekleştirdi ki token unlock olacak diye short pozisyon açanların hepsi likidite oldu. Sonrasında D Y D X bir açıklama yaptı. Bu token unlock'u işte erteliyoruz diye sonrasında daha da sert yükseliş gerçekleştirmişti. O yüzden yani benim gözlemlediğim sadece hani belki daha öncesinden başlamıştır bilmiyorum. Fakat D Y D X'te yaşanan bu olaydan sonra token unlock'lar çok beklendiği gibi performans gerçekleştirmiyor. Fiyatı bir şekilde tutuyorlar ve sonrasında da işte hani shortları tasfiye etmek için bir yükseliş görülebiliyor. Bunu Aptos da benzer şekilde gerçekleştirmişti. Son olarak AVAX da benzer şekilde gerçekleştirdi. O yüzden mutlaka ama mutlaka dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Token unlock haberlerine göre poza gireceksiniz. O P geçtiğimiz videoda bir otuz yedi seviyesinin ilk destek bölgesi olduğunu belirtmiştim. Fiyat hani bir kırk seviyesinden yukarı yönlü bir tepki aldı. Tekrardan bu seviyenin altına gelirse gene dediğim gibi bir otuz yedi seviyelerinden O P'de de gene bir long pozisyon almayı düşünüyorum. Bu noktada long açacağım miktar gerçekten stop olduğunda çok canımı yakmayacak ufak bir miktar olacak. Çünkü neden? Hani Bitcoin'de de şu an için evet fiyat e, güzel bir yükseliş gerçekleştirdi fakat önemli bir direnç bölgesinin altında olduğu için bu noktada e, açacağım pozisyon miktarları düşük kaldıraçlı ve kabul edilebilir bir stop miktarıyla pozisyonlara dahil olmayı düşünüyorum. Fırsatları değerlendirmeyi düşünüyorum. Baktığımızda O P burada son işte dibi yaptıran lower high noktasının likiditesini temizlemiş ve sonrasında bu alana bir retest verip düzeltmesini gerçekleştirmiş durumda. Aynı benzer şekilde fiyat bu bölgenin altına bir sarkma gerçekleştirip tekrardan işte buradaki order block seviyesi olan bir altmış yedi seviyelerine kadar yükseliş gösterebilme ihtimaline olduğu için bir long pozisyon almayı düşünüyorum. Hani bu pozisyonun da açıklamasını bu şekilde yapmış olayım. Videonun başında da render'dan bahsetmiştim. Şöyle kısaca tekrardan render'la alakalı beklentilerimi aktarmaya çalışayım. Hani fiyat baktığım zaman burada işte son dibini yaptıran e, lower high noktası üzerinde kapanış yapıyor ve sonrasında işte buradaki yeni high yaptıran order block seviyesine güzel bir retest verip tekrardan bir yükseliş gerçekleştirmişti. Render'da ilk direnç bölgesi bir elli bir seviyeleri olacaktır diye düşünüyorum. bir elli bir seviyelerini kazanması durumunda zaten dört saatlik zaman diliminde göstereyim. bir elli bir, bir elli iki seviyeleri çok önemli bir direnç bölgesi. E, aynı zamanda burada da işte, e, baktığımızda Mayıs ayından beri gelen düşen trendini kırmış olacak. Hani şu direnci de hatta kaldırayım. Yani bir altmış bir seviyelerinden tepki alması muhtemel fakat çok kafa karıştırmaması adına bir elli iki dolar direnci kazanılırsa bir yetmiş bir seviyelerine kadar Render'da bir yükseliş görülebileceğini düşünüyorum. Render'ı bu şekilde takip ediyorum. Fakat direnç bölgesine gelmeden düzeltme gerçekleştirirse de eğer bu sefer takip edeceğim nokta bir otuz altı seviyesinin altına bir fitil atmasını beklerim. Neden? Burada yeni bir high, yeni bir yüksek dip, yeni bir yüksek tepe yaptıktan sonra güzel bir düzeltme verdi. Evet, fakat şu an için baktığımızda yeni bir high yapmış değil. Yani bir elli dört seviyesi üzerinde bir kapanış yapabilmiş değil. Bu bölge üzerine bir kapanış yapamadığı için de daha fazla likiditeye ihtiyaç duyduğu için bu bölgenin altına bir sarkma gerçekleştirebilir. Gerçekleştirirse de tekrardan bir long pozisyon almayı düşünüyorum. E, bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Sui, Sui ile alakalı da beklentilerimi paylaşayım. Çok fazla takip eden, çok fazla trade eden arkadaşımız var. Sui'de baktığımız zaman fiyat işte yüksek dip, yüksek tepeler yaparak yükselişini sürdürdükten sonra bu alanda fiyat artık yeni bir high yapamamış ve baktığımızda son dibinin de altında bir sarkma gerçekleştirmiş. Bu noktada benim beklediğim fiyat hareketi açıkçası şu olur. Yeni bir high yaptıran dibin likiditesini temizlerse eğer Sui'de de long pozisyon almayı düşünürüm. sıfır nokta dört bin dokuz yüz yetmiş sıfır nokta beş bin otuz beş seviyeleri güzel bölge. Bu bölgeleri mutlaka takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu şekilde bir sarkma gerçekleştirip tekrardan e, bu bölge üzerine tutunursa Sui'de dediğim gibi mutlaka e, bir long pozisyon almayı düşüneceğim. Buradaki fiyat hareketini iyi bir şekilde gözlemleyip yorumlamak gerekiyor. Olur da fiyat beklediğimiz bölgeye gelmeden e, şu şekilde belirteyim. İlk direnç bölgesi olan sıfır elli beş seviyesini kazanırsa sıfır elli sekiz seviyesine kadar bir yükseliş görülebilir. Bu bölgeye gerçekleştirdiği yükselişte de short için bu bölgenin güzel bir seviye olduğunu düşünüyorum Sui tarafında. Dediğim gibi short için sıfır nokta elli sekiz bölgesini, long içinse sıfır nokta elli bölgelerini takip ediyorum. Sui'de direkt olarak elli sekiz seviyelerine gelecek diye bir şey yok. Buradan tepki alıp bu bölgenin likiditesini temizlerse bu alanda da elli beş seviyesinden de short pozisyon değerlendirilebilir. Bunun da hatırlatmasını bu şekilde yapmış olayım. Videoyu çok fazla uzatıp sizi de hani sıkmamak için bu videoda emtia ve indeks paritelerini hani inceleyip sizin de çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bu hafta yeni bir video çekip sadece emtia ve indeks paritelerini incelediğimiz bir video yapmayı düşünüyorum. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel, kazançlı bir hafta geçirirsiniz. Videoyu izlediyseniz like atmayı unutmayın diyerek videoyu sonlandırayım. İzlediğiniz için çok teşekkürler.